Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz abi. Aleykümselam.
Hoş bulduk. Oh. Acıktık ha. Evet. Kardeşlerim fazla lüks takılmayalım. 3 kuruş paramız kaldı, onu da burada verip kalkıp gitmeyelim.
Oho, yemek yemeyeceğiz mi ya?
Lüks takılmayalım diyorum, anlamıyor musun beni ya? Lüks takılmayalım.
Vallahi doğru söylüyor kardeşim. Paramız yok zaten ya. Kaç paramız var lan?
Birader tam tamına 192 TL kalmış.
Ya gördün mü?
Ya ya.
Bakar mısınız?
Buyurun efendim. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Ne var birader?
Hoş bulduk efendim. Çorba, sulu yemekler, çorbalardan mercimek, ezogelin, işkembe, paça, tavuk suyu, mantar. Sulu yemek çeşitlerimizden tas kebap, haşlama, kavurma.
Tamam, daha fazla işkence olmasın. Biz 3 tane Yo, az mercimek alacağız.
Mercimek, mercimek. Az olsun ama az. Gayet az olsun.
Az az.
Az mercimek.
Az mercimek.
O daha ucuz.
Tabii canım, şimdi işkembe bir sürü para. Oo sağ ol. Limon vereceksin değil mi kardeşim?
Yok, ben acı sevmiyorum.
Yok ben de almayayım. Sağ ol biraderim.
Abi ekmek verir misin ya?
Birader, ekmek ekmek. Birader ekmek bitti ya. Al birader bunu.
Bilmem abi. Abi vallahi hesabı ödeyin. Ben dışarıda kendi başımın çaresine bakacağım ha. Bu ne ya? Allah sizi kahretmesin.
Git birader git. Ben öderim. Ben öderim birader.
Afiyet olsun beyefendi.
Sağ ol abicim. Ne kadar hesap?
Neyiniz vardı beyefendi?
3 tane azıcık mercimek.
Beyefendi, mercimekler bizim müessemizin ikramı olsun. Ekmek parasını verirseniz yeter.
Böyle hesap mı olur la?
Beyefendi, içtiğiniz mercimek çorbası 7 TL tutuyor, ekmek 12 TL tutuyor. Ben ne bok yiyeyim?
Vallahi bilmem. Ne yersen ye. Gider belediye şikayet ederim. Ekmeğe de para alıyorlar diye ya. Soyguncu musunuz? Şey misiniz, nesiniz bilmem ya. Bu ne, karanfil mi?
Ha, karanfil beyefendi.
Öyle mi?
Hı.
Hmm.
Hasbinallah.
Mustafa abi. Ben şu Oğuz'u bir arayayım ya.
Ara ara gelsin.
Alo. Kardo nerede kaldın oğlum lan? Bak oğlum Cansu yanında bir kız getirmiş. Fıstık gibi. Senin baksını görmek için de sabırsızlanıyor kanka.
Gelemem Kardo, biraz sıkıntılar var ya. Peder Bey bir süre sıkı yönetim koydu.
Tüh, üzüldüm ha şimdi. Oğlum bak sana ne diyeceğim lan bu arada. Bütün gazeteler, magazin dergileri seni yazıyor. Her yerde boy boy fotoğrafların var lan. Bir billboardlara asmadıkları kalmış. O da yakındır kanka.
Ya boş versene Kardo ya. Gaddar Ökkeş'in genç ve yakışıklı oğlu Oğuz çılgın partilerden vazgeçemiyor. Her zamanki haberler, sıkıldım artık ya. Bu sefer kimle aşk yaşıyormuşum?
Kanka 3 tane çam yarmasıyla. Hem de zompaç. <laughs>
Oğlumla ilgili haberi bu elindeki kalemle mi yazdın?
Evet efendim.
Oğlumun resimlerini şu elindekiyle mi çektin?
Efendim elim denkleşöre yanlışlıkla değdi.
Bunun geri kalanı nerede?
Arkadaşlar dergiye geldiklerinde kırdılar efendim.
He. Alın götürün bunu. Elindekini de aynı adrese teslim edin. Sen bu elindeki laptopla mı yazdın?
Evet efendim. Yok, yok efendim yok. Her şey artık şu küçücük telefonlarla bile halledilebiliyor. İsterseniz gösterebilirim attığım mailleri.
Gerek yok. Madem her şeyi küçücük şeylerle hallediyorsun, bonus. O zaman bu hanımefendiyle de sen ilgileniver ufaktan.
Efendim lütfen. Lütfen efendim.
Sen
Ben sadece müzik dinliyordum.
inşallah senfonik değildir. Senfoniymiş.
Abi
Abi, siz nasıl yatıyorsunuz böyle rahat ya? Ben vallahi sığamadım. Burası çok kötü ya. Gidelim ucuz bir pansiyonda kalalım. Ne olur abi ya. Abi. Abi.
Ulan oğlum, biz neyle uğraşıyoruz, sen nelerde kafayı bozuyorsun ya? Ulan İstanbul'dan çıkarken paramız yok demedik mi? He? Pansiyonda nasıl kalacağız? Yat oraya zıbar. Otogar en uygun yer şu anda bizim için. Yat. Hayret bir şey ya.
Siracettin abi. Sen bari bir şey söyle. İki kelime et ne olur. Gözünü seveyim ya. Bir ses ver ya. Anlıyorum abi. Tamam, ikinciye gerek yoktu, anladım.
Pardon kardeşim, pardon. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Kardeşlerimle şöyle bir kayıntı yapacağız da birader.
Şu anda kapalıyım kardeşim.
Ne?
Ne demek kapalıyız la? Açıksın ya la.
Şu anda açmaktan vazgeçtim kardeşim.
Adamı hasta etmeyin lan. Kahvaltı yapıp gideceğiz. Zaten dün geceden beri sinirimi sizden çıkarmayayım. Ya bize yemek verirsiniz ya da...
Şun be!
Başım şişti galiba ya. Abi bir sağlık ocağına mı gitsek?
Şu gereksiz hataların yok mu oğlum? Ondan sonra yok kolum şişti, yok başım şişti.
Ne yapayım abi? Adam fırıncı küreğiyle vurdu ya. Kolum mu uzandı adama? Kürekle böyle böyle vurdu ya.
La bir de hamuruyla hangi kavgada gördün adam hamur atmak ya?
Ulan bir kesin ulan tatamayı. Bir kesin ulan. Gidelim çay çorba içelim.